Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an sizlerle birlikte en çok
Nar ekşisi.
nar ekşisi yiyenler kazanır. Şimdi alacağız nar ekşisi. Evet, kaşıklar. Nerede kaşıklar?
Kaşıkları nereye koydun?
Kaşıklar.
Hangisi benim hangisi senin diyecektim de yeni.
Bu senin. Neyse bir şey olmaz.
Nar ekşisi.
Ya dur ya. Evet arkadaşlar, nar ekşisini açıyorum.
En çok yiyen kaç?
Açtım.
Bir kaşık mı yiyeceğiz sadece?
Kaşıkla.
Bir kaşık mı yiyeceğiz? Bundan başka yemeyecek miyiz?
Dur sen daha dur.
Bence ilk başta tabağına koy. Sonra tabaktan en son yiyen bitiren kazansın.
Evet arkadaşlar, başlıyor.
1, 2, 1, 3.
Dur çek. Evet.
Kazanan ben. İki tane ben.
Hı. Daha 3 tane var ne?
Dur aynı yerde oturalım ya. Be good. Be good.
Karnım şey yaptı yanar.
Devam edemez diyeceksen ben kazandım.
Otur.
Aras, Aras.
Hadi arkadaşlar. Dursun neyse.
Aras ya.
Tamam.
Bakar mısın ne oldu buraya?
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bana az, bana çok koyuyor. Bana çok koyuyor. Kendine az koyuyor.
Yoo, tamam kendimi.
Benimki daha az oldu. Hadi ya ben.
Daha değil ya, dur dur.
1, 2, 3. Vallahi ben yaptım. Allah çarpsın ben yaptım.
Arkadaşlar yorumları yazın.
Ben yaptım. Hello baby.
Eslem seni annen giderken Eslem'i gönder dediydi ya.
Duymadım.
Neyse arkadaşlar, video o kadar da sizlere çok seviyorum. Bay bay.